Bu yıl büyük heyecan yaşatan Süper Lig'de şampiyon Beşiktaş oldu. Siyah beyazlılar sezonun son haftasında Göztepe'yi deplasmanda 2-1 yenerek 16. şampiyonluğunu kazandılar. Beşiktaş'a gönül vermiş ünlü isimler de mutluluklarını sosyal medya hesaplarından dile getirdi. Ünlü isimler Beşiktaş'ın şampiyonluğunu sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarla kutladılar. Demet Akalın ise heyecandan acile gidiyordum sözleriyle şampiyonluk sevincini paylaştı. İşte ünlülerin şampiyonluk mesajları.